Bilimin ve geleceğin buluşma noktası Fırat Üniversitesi. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında kurulan Fırat Üniversitesi, Türkiye'nin en köklü ve saygın yükseköğretim kurumlarından biri olarak yarım asırlık akademik birikimiyle eğitimde, araştırmada ve topluma hizmette öncü rol üstlenmektedir. Yükseköğretim Kurulu tarafından Araştırma Üniversitesi seçilen üniversiteler arasında yer alması, Fırat Üniversitesi'nin bilimsel üretim gücünü ve ulusal, uluslararası akademik camiadaki saygın konumunu gözler önüne sermektedir. Üniversite bünyesinde görev yapan akademik kadro, ulusal ve uluslararası düzeyde kabul gören çalışmalarıyla bilime yön vermektedir. Alanında uzman akademisyenler, TÜBİTAK, Avrupa Birliği ve Kalkınma Ajansları gibi prestijli projelerde aktif olarak yer almakta, birçok uluslararası dergide yayımlanan makaleleriyle bilimin evrensel diline katkı sunmaktadır. Üniversitenin bilimsel yayın sayısı ve atıf oranları her yıl artmakta, patent ve faydalı model başvurularında kayda değer bir yükseliş gözlemlenmektedir. Geliştirilen özgün projeler sayesinde Fırat Üniversitesi sadece bölgesel değil, küresel ölçekte de fark oluşturan bir araştırma merkezine dönüşmektedir. on yedi fakülte, dört enstitü, üç yüksekokul ve dokuz meslek yüksekokulu'yla oldukça geniş bir akademik yelpazeye sahip olan Fırat Üniversitesi, mühendislikten sağlığa, veterinerlikten sosyal bilimlere, iletişimden temel bilimlere kadar birçok alanda kaliteli bir eğitim sunmaktadır. Her biri kendi alanında güçlü altyapılara sahip olan fakülteler, teori ile pratiği birleştiren, öğrenci merkezli bir eğitim anlayışıyla mezunlarını iş dünyasına ve akademik hayata en donanımlı şekilde hazırlamaktadır. Dünya genelinde birçok üniversite ile kurduğu akademik işbirlikleri sayesinde öğrenciler, farklı kültürlerle tanışma, uluslararası eğitim alma ve global bir perspektif kazanma fırsatına sahiptir. Elazığ'ın doğal güzellikleriyle iç içe kurulu olan kampüs, öğrencilere akademik gelişimlerinin yanı sıra huzurlu, güvenli ve sosyal açıdan zengin bir yaşam alanı sunmaktadır. Modern kütüphane, spor kompleksleri, öğrenci kulüpleri, sanat etkinlikleri ve bilimsel etkinliklerle üniversite hayatı çok yönlü bir gelişimi desteklemektedir. Öğrenci yurtları, yemekhaneler, sağlık merkezleri ve ulaşım altyapısı, öğrencilerin ihtiyaç duyduğu her türlü hizmeti karşılayacak düzeydedir. Ayrıca kültürel çeşitliliği yansıtan etkinliklerle kampüs yaşamı dinamik bir atmosfere sahiptir. Fırat Üniversitesi, köklü geçmişten güçlü geleceğe.